Öncelikle herkese iyi günler. Benim sıkıntım, Crysis 3 açıyorum. Oyuna bağlanıyor. Her bir bokunu yapıyor. Ama tek şeyi, sıkıntısı, video izledikten sonra oyunu başlatmıyor. Gördüğünüz takdirde Temmuz'un 29 2013. Yani sıkıntı nedir bir türlü bulamadım arkadaşlar. Yani benden daha iyi anlayanlar büyük ihtimal vardır. Crysis 3 serisini seven biriyim. Şu an oynayamadım. Oyun şurada duruyor ama ben oynayamadığım için kafayı yemek üzereyim. Yani bana çözüm yolunu bulursanız sevinirim. Bilgisayarımın özellikleri bu. Bilgisayarımın özellikleri bunlarla sabit. Bunlarla sabit olmak üzere 1.5-2 GB'da Radeon HD 5570'lik HD ekran kartım bulunmakta. Her türlü oyun çalışıyor. Ama şu Crysis 3'ün artık crack'ten mi başka bir şeyden mi bilmiyorum. Bölüme geçmiyor. Bütün her şeyi yapıyorum. Videoları açıyor. Oyun içindeki videoları. Video izliyorum. Video bitiyor. Kırmızı yazıda Crysis 3 yazısı geçtikten sonra oyun başlamıyor arkadaşlar. Yani bana bu çözümü bulursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Çözümü bulursanız bana iletirseniz sevinirim.